Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz bugün?
Bugün sizin sizinle
Bugün e, meyve iç, meyvelerden evet, salata hazırlayacağız.
Meyve salatası. Aha. Nelerimiz var? Neler yapacağız?
E, bizim muzumuz var, narımız var, e,
bak var var portakalımız var.
Aha.
portakal,
Sonra
Mandalin.
elma.
mandalina, elma var.
Aha.
Evet, bunlar meyvelerimiz. Şimdi e, videomuzu durdurup meyvelerimizi hazırlayacağız ve karşınızda.
Vakit kaybetmemek için, tamam mı? O oluyor. Meyvelerimizi soydu. Aha.
Evet.
Evet, şimdi doğrayalım.
Nardan çok e, almış oldunuz ha. <laughs> Çok küçük nar aldınız. Niye? Sevmiyorsunuz mu?
Yok.
Hadi şimdi doğramaya geçiyoruz. Birbirinize yardımcı olarak doğra doğramaya başlayalım.
Onu sen doğra.
Aha. Azıcık küçük küçük olsa iyi olur, tamam mı?
Hı hı.
Çok da küçük olmasına gerek yok ama. Bəli, küçük bebeğimiz çığırınıyor. Ne oldu anneciğim? Aa, oyuncak. Aha, küçük küçük doğruyoruz.
Ben doğradım.
Doğradınız mı?
Hı hı.
Çok küçük değil, onu ortadan da bölseydiniz ya. İstemiyorsunuz mu?
Evet.
Bölerik. Aferin. Bunu ne yapıyoruz?
Meyve salatası.
Evet, ama çocuklara ne yapıyoruz? Diyelim ki yetişkinlerin yanında ancak bıçak kullanıyoruz. Diğer zamanlarda bıçak kullanmıyoruz. Olmaz. Aferin size. Şimdi döküyoruz kasemize. Hayır anneciğim, tələsmə, bunu döküyoruz. <laughs> Kemalgiler çok büyük.
Uf.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet, buraya. Hazır.
Şimdi diğerlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Kemal iki elli anneciğim. Bu salatayı yiyen yandı. Böyle küçük küçük değil de kafa kadar yaptılar. Olsun ya. Bir şey olmaz. Önemli olan lezzeti, değil mi?
Evet. Ama bu sulu suluyu almasaydım iyi olur.
Tamam yeter anneciğim. Öbürsünü yap.
Hı hı.
Anneciğim burada var ya kasede. Yapsana.
Ben elmayı doğrayayım bu sabah.
Hı hı.
Bu sefer de ben mandalina. Portakal.
Elinize dikkat edin.
Çok iyi.
Hmm.
Aferin benim balalarıma.
Elma rahat kesiliyor.
Elimize dikkat ediyoruz. Bir yerimizi <laughs> kesmiyoruz deyirəm Kemal. <laughs> Bıçağı Ülker'e doğru gidiyor, aparır. Dikkatli ol Kemal, şaka olmaz bıçakla anneciğim. Anneciğim düzgün tutmuyorsun.
Bir tane daha elma var.
Tutmuyorsun ne ya, tutmuyorsun. <laughs>
Ben mandarini böyle. Böyle.
Ha, olsun. Ülker'im azıcık oturur musun? Hı, tamam. Aynı boy eşitinde olun ki çekmek bana zor oluyor. Bir de bu minnak izin vermiyor ya. Aferin. Akşama kadar buradayız <laughs> artık.
Yoğurtu.
Bir de biti, bitişini göstereyim olur mu? Yoğurt döktüğümüz an. Yoksa sabaha kadar biz buradayız belki de.
Hı hı.
Ve budur. Yaptılar. Aferin size. O kap küçük olacak bence. Büyük bir kap getireyim ben size.
Olur.
Azıcık bekleyelim.
Anne açalım mı?
Evet, açacağınız bekleyin. Evet, ne yapıyoruz? Büyük kase getirdik. Oraya döküyoruz. Açalım yoğurtlarımızı da. Önce meyvemizi dökseydik ama. <laughs> Siz hemen yoğurt, yoğurtları açmaya başladınız. Aha. Meyvemizi döküyoruz.
Meyvemizi dökelim.
Yardımcı olur musun Kemal? Ülker azıcık oturur musun? Kızım onu kendine doğru çek çeksene. Hadi Kemal sen de yardım et. Oğlum doğramaya yardım et demedim ki zaten, oraya boşalt.
Ay. Ah, sonunda.
Boş kaplarımızı buraya. Aha, etrafımızı temizliyoruz. Bıçaklarımızı buraya. Aha. Aferin. Ülker bibisini kesmeye başladı artık. Kızıyor. Hadi döküyoruz. Aferin. Öyle değil. Sonra ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Tamam mı? Kemal karıştırsın mı? Hiçbir şey yapmadı Kemal çünkü. Hadi karıştır anneciğim. Sonunu göstereyim. Ve budur. Salatamız hazır. Hem faydalı. Evet, çocuklar için hem de çok tatlı. Hadi hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.